Ya ben sana söyledim aslan sulamaz diye.
Canlanır gel.
Aslan sulamaz.
Bak aha burada.
Bir defa geldi tamam.
Biraz canlanmış gibiydi şey elma.
Onlar mevsimi gelince
Alaaddin Atay ve gurbetteki tüm Özvatan göçmenlerine selamlarımızı yolluyoruz.
Bahçe işleri, bakım işleri devam ediyor. Bahara hazırlık.
Gurbetteki tüm özvatanları özvatanımıza bakıma davet ediyoruz. Buralar bizlerin, atalarımızın yadigarları.
Bak, bak, bak görüyor musun? Bak. Şimdiki gençlik işte hemen yoruldu.
Evet. Ne varsa eski toprakta.
Rahmetli Derviş Ağa'nın tarlası meşhur.
Çok değil şu su var ya oğlum. Onu şu alttan koy verdim mi tamam bir gece. Sabaha kadar. Yok şu alttan gitse bile şey olur. Vur bakayım kazmayı biraz daha doğru.
Vur belki.
Mezarcı vur bakalım. Tam ortasına ha. Vur. Vur.
Vur. Aynı yere hadi. Vur. Kök çıktı. Çıksın vur. Sert vur. Kökün oraya doğru hadi. Dur alayım toprağı. Şu beli ver bakayım. Öbür küreği.
Buranın insanları biraz tembel bence. Daha meyveler ağacında duruyor. Toplanmamış hele. Meşhur Girabolu'nun meyveleri.
Onları gösterme. Onları gösterme. Onları gösterme. Milleti uyandırma.
Yine de sıla özlemi, sıla-i rahim yapıp baba toprağını az çok işlemeye çalışıyor. Çocuklara bir şey kalır diye inşallah. Tabii çocuklar da kıymetini bilirse tabii.
İnşallah.